Michael Jackson olmadı mı şu an?
Ay benzedin ha.
Ya Funda kıskanma. Funda kıskanma. Kaç yaşına gelmişsin? Güzel kızları kıskanıyorsun. Kıskanma.
Bir dakika, ayı oradan bağırınıyor sabah sabah. Makyajsız gelme ay, bizi korkut.
Ya Funda konuşma ya. Sesin çok rahatsız edici.
Ağzın doluyken sen de konuşma aşkım. Çok kötü görüntün var. Rüyalara girmeseydik iyiydi.
Elbette Başkaları adına da.
Bir şeyler gördün mü bu arada?
Rüyalara girmeseydik. Rüyalara girmeseydik.
O bakış ne?
Ben yapacağım kaşlarımı.
Dur beklesene, bir tane seçeceğim.
Tamam.
Dur kendim çevireceğim.
Tamam.
Yalandan sürelim.
<laughs> Bunu da buradan göndermek istiyorum.
Om. Ama hayır, sayı, sayfa kısmından seç.
Şöyle düşünsek, buradan istediğimiz biri gider mi diye açsak
Bak, burası, burası bir ile yetmiş üç arası bir sayı seçiyorsun, buradan açıyorsun kendini.
evet. Gözünü niye kapatıyorsun?
Sence bu soruyu sormana gerek var mıydı? Başını kaldır, önce yıldızlara bak, sonra elini kalbine koy ve sana söyleneni duymaya çalış. Çok etkilendim. Ben çok etkileniyorum. Ha şimdi bittiniz siz. Akşama kadar onu şey yapacağım.
Geçebilirsin buraya
Sabah sabah ne oluyor anlamıyorum. Serviste biri büyüden bahsediyor, biri kitap açıyor, bilmem bir şeyler bir şeyler.
Arada sen de kitap aç.
Ay! bir ile yetmiş üç arası bir sayı söyle.
Sema.
Bugün o kadar bana bilen...
Duymadım.
altmış sekiz.
altmış sekizi Gizem daha demin söyledi. Bir daha başka bir sayı söyle.
Fazla taktırmış.
Ee, yetmiş bir.
İçindeki gücün sırrını keşfetme zamanı. Gülümseten, mutlu eden hayat dersini almayı öğren. Demiş.
Doğru.
Funda söyle, bir ile yetmiş üç arası bir sayı.
elli beş.
Hemen elli beş
Funda ya,
Herkes ellilerde gidiyor.
açıyoruz.
Bir elli altı,
Git buradan, bak.
Ağzının içindeki bütün <laughs> yemekleri gördüm.
Tamam. Meditasyon ya.
Bu ara bir tövbe etmem gerekecek.
altmış bir, tamam aşkım, hemen açıyorum.
Aydan fikir alabilirsin aşkım. Ay bu konuda çok bilgili. Sabahtan beri bize din anlatıyor.
Hayattaki Elif, hayattaki önceliklerine odaklan ve yapman gerekenler için içgörüne kulak ver. Gelen sesi duymaya çalış demiş.
Beşe baksana ne olur.
Yok sonra şey, Elif çok
Beş mi aşkım?
İçimden şu an direkt beş geldi.
Dinden anladıkları şeytanla anlaşma yapmak.
Beş. Aşk hayatında ilerleme istiyorsan tutkuyla istemeye devam et. Belki de çok yakınında, etrafına iyi bak.
Zaten var.
<laughs> Kaç dedin sonra?
Zaten var bir tanem.
Son.
Kanka e, altmış iki. Niye seçimden geç?
Ee, altmış ikide yaşamının muhakemesini yap ve hangi konularda eksik olduğunu düşünüyorsan tamamla demiş.
Wow.
altmış bir buçuk var mı?
<laughs> Hadi senin için altmış iki, altmış ikiyi okuyayım diyecektim.
Buçukta sayılar yok.
altmış ikiyi onu okudun
Aynı.
Ay altmış iki okudun ya.
zaten.
Melis bir sayı söyle. Ha, hadi
Ben sana bir sayı söylemek istemiyorum.
Herkese tek tek. Ay.
Tamam peki o zaman.
Seninle muhatap, seninle muhatap dahi olmak istemiyorum.
Melis yerine de bir sayı açalım.
Ne oldu sizin aranızda?
Düşündüklerini kitaplaştırmak güzel olmaz mıydı?
Ben biliyorum.
Kitap yazmak için zaman ayırmayı ne dersin?
Ne oldu anlat.
Bence de yazmalı.
Seninle muhatap olmak istemiyor. Niye zorla kıza konuşuyor?
Yemin ediyorum yani burada artık şeyi makası falan icat edeceğim.
Aşkım ne yapayım? Geçen bana Bihter Ziyagil bookshelf.
Yok, hiçbir şey yok.
Bir konuşma geçti.
Makas vardı aşkım.
Onun üzerine konuşmuyormuş.
Ben gördüm makası.
Ya Sema ya, seni çok seviyorum.
Yani millet de beni çok estetikli mi görüyor?
Gereksiz yere neden?
Değilim
Ama öyle
Ve burada seni
ha bir de.
görünüyorsun.
sevmemem lazım yani,
Kanka.
Bak bende de bak burnumda ameliyat var, dudağımda dolgu
anladın mı?
Aşkım senle aynı
var ama
Neyse.
operasyon var bende.
Bilen
ama
Ama ben niye?
yok,
sen fazla
Bir
Allah var.
görünüyorsun.
dakika, bir saniye lensim var. Bak lens çok estetikli gösteriyor.
Saçında kaynak var mı?
Hayır.
Şu an yok.
Doğal.
Tamam.
Kirpiğim ve lens yüzünden ben böyle gözüküyorum.
Kirpiklerinden
Yoksa benle sende aynı operasyonlar var.
ama sende fazla görünüyor. Çünkü sende fazla var.
İşte kirpik ve lensten fazla yok.
Dudağım mesela dolgu var ama yokmuş gibi duruyor. Bak sendekinde çok fazla duruyor.
Yokmuş gibi durmuyor aşkım. Gayet varmış gibi duruyor yani.
Sana bakınca bende yokmuş gibi duruyor.
Çünkü şey var bende işte dudak kaldırmadan.
Sendeki biraz daha fazla duruyor. Kötü mü? Değil.
Bence ayın dudağı benden daha büyük bu arada.
Evet, onun yüzüne göre çok büyük.
Mesela benim dudağım yine öyle büyük bir dudak değil yani.
Yok yok, yüzüne çok iyi.
Aynen değil.
Yo, ben beğeniyorum senin yüzünü.
Benim dudağımın şekli güzel.
Büyük değil yani.
Nerede yaptırdın?
Evet, aşkım Rus bir kadın yaptı. Kadın bayağı iyi.
Günler babaya
Ee, yok o değil. Değil abartma.
Zaten güzel bir yüzün var. Ona hiç gerek yok.
Aynen.
Ama kirpiği ben seviyorum.
Sadece şey, o, bunu, bunu bilerek mi sen genişlettin yüzünü?
Makyajsızken çok güzel duruyor. Evet, evet. Jawline seviyorum ben kanka. Daha karakteristik.
Hmm.
Jawline.
Jawline, jawline, jawline.
Ben de, bendeki şey ama
Ben seviyorum ya. Karakteristik surat seviyorum ben böyle. Senin de öyle mesela. Melis'in de öyle.
ben, benim daha erkeksi değil mi? Daha simetrik.
Evet, Melis'in de öyle. Bence. Yüzü karakteristik.
Benim, ben birazcık kilo aldığım için yüzüm şişti benim ya.
Yok kötü durmuyor ama.
Önceden daha şeydi.
Ben seviyorum dolgun surat aşkım.
Hayret kız, ağzına iki, iki kelam güzel bir cümle çıktı.
Ben seni beğeniyorum ki. Ne ben seni beğeniyorum. Vallahi beğeniyorum.
Ben de seni beğeniyorum.
Saçını falan çok beğeniyorum.
Beni beğeniyor musun aşkım?
Sen başkasın. Senin o şeyini seviyorum ben. Çok vamp duruyorsun. Şey gibi affedersin. Fucker.
Bakın.
Fucker girl. <laughs> Sen fuckersın kanka, korkuyorum senden.
<laughs> Yapabilirim.
Tenhada her an
Ay dışarıda da hiç öyle değil.
Değilim.
tenhada sıkıştırır diye korkuyorum beni. Biraz fazla abartmadınız mı spreyi?
Kızları seviyorum. Yok, onu ben şimdi halledeceğim.
Kızları seviyorum.
Kızları çok seviyorum, duyurulur.
Tövbe estağfurullah.
Kız leblebi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ne
Kime demişler Hakan Akkaya ilk hafta onu? Leblebisin. Gizleme mi dedi? Kız arkadaşımın ismini yazdırdım
Olabilir.
Ben yine motorcuya benzedim.
dediğinde.
Evet. Takım derken sen bu, bugün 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 kimi bu?
Hayır be. Hayır. Sürpriz.
<gasps> Aşkım bir de mantarlı makarna sabah sabah.
Sabah sabah.
İğrenç.
Midesiz Gizem.
Mantardan nefret ederim.
Ne bu? Kızlar yer misiniz?
Sabah sabah kim yiyor onu?
Ver ben mantarlarını ayırıp yerim kanka.
<laughs> Gizem yiyor.
Kız Gizem sabah sabah nasıl yiyorsun?
İğrenç. Tavuk da var bu arada içinde.
Aşkım evet.
Tavuklar okey.
Saat daha
Tavuklar yenebilir.
Saat kaç daha?
saat kaç şu anda?
Saat dokuz kırk dört.
Saat, oha aşkım.
Aslı'nın evine hırsız girdi aşkım, ondan geç kalıyor.
Ne?
Oha nasıl?
Oha.
Dün gece.
Şaka mı bu?
Evine hırsız mı girmiş?
Oha ciddi misin? Ay çok korkunç.
Evet. Yuh.
Nasıl yani?
Oha. E, sevgilisi de var evinde.
Yolda geliyor şimdi. Evde değillerdi ki.
İnanmıyorum.
Aa.
Sanat bilgisi ver bize az.
Sanat bilgisi.
En sevdiğin film ne?
Şey kanka Amsterdam bir şey söyleyeceğim.
Düşünüyormuşum böyle. Aa, Benjamin Button.
Hayır ay versin onu.
Aa evet.
Yazar.
Benjamin Button. Bu arada gerçekten en sevdiğim film.
Ay. Ay.
En
En sevdiğin
Ay yok
sevdiğim.
edebiyatçı kim aşkım?
gitmiş. Aşkım senin sanat bilgin çok iyi.
Yani şey dermişim, Maxim Gorki.
Gel anlatsana bize yazarları.
<laughs>
Ma kim? Kitaplarını.
Maxim Gorki?
O kitaplarını bize bir anlatır mısın ne olur?
Faik Sayık abası neydi o? Faik Sayık abası oğlu mu ne diyor bir de abası yanık da demiyor.
Kim? Hayır hayır benim benim yemekhanede o adamı kime benzetmiştim kız?
Abası oğlu diyor.
Bir adamı birine benzettim ya kimdi? Ay kim biliyordu bunu ya?
Kimi ki? İlber Ortaylı mı aşkım kim?
Hayır.
Aa, bu arada İlber Ortaylı gerçekten çok.
Türk Türk bir adamı yabancı bir adama benzetmişim komple. Saçma sapan bir şeydi konuşmuştuk da unuttum.
Ha küt- yemekhanedeki o tablolar.
Ha? Kimdi o?
Dur.
Hadi bul. Sadri Alışık'ı kime benzetmiştim ya? Hayır. Charlie Chaplin'a benzettim. <laughs> Yani bu kadar da değil.
Aşkım.
Ama benziyor kanka.
Ne alaka? Aşkım kör
Benziyor.
Bu bu
gözünü.
Aşkım benziyor. Gerçekten benziyor.
bu senin genel kültürü. Genel kültürde üstümüze yok biliyorsun.
Sen arkadaşın yoksa birlikte çıkalım aşkım, kıskanma.
Benim arkadaşım çok da yardıma ihtiyacım yok.
O zaman, o zaman
Hafta sonu kostümcüyü birbirine katmışsınız arkadaşlar.
Sema'nın da kulağına ne ara gitmiş?
Ne?
Ne
aşk o yani.
Duydunuz mu?
ara gitti kız kulağına?
Ay.
Ne?
Hafta sonu kostümcüyü bizim
Ha, onu
Arkadaşıyla çıktı.
kızlar.
çıkartacaktım.
Ay.
Arkadaşıyla mı çıkmış gerçekten? <laughs>
Ay sen Sema'nın yanına oturdun, beni sattın mı?
Ay kıskan seni.
Sen kostüm.
Bu
Hani ne
Aşkım hayır, seni
kadar mı kendine
yapsa?
satar mıyım?
güvenmiyorsun
Sen
Diyorum ki
kız?
benim hala biricik aşkım.
sisi bu ne? Arkadaşımla yaptım. Bunu ne? Bu arkadaşımla yaptım.
Kanka hafta sonu kostümcü,
Hep arkadaşıyla
Ne var?
kostümcüyü bizim kızlar.
Arkadaşlarım beni seviyorlar. Ne yapabilirim?
Duyuyorum, beni duyuyorum, duyuyorum.
Aşkım sen bir kere konuşma.
Aa Gizem! Gizem yere düşüyor bu kız ya. Kalk şu. Kalk kalk kalk.
Buraya ya
Zemin makarnadan dolayı kafası gitti.
Kalk. Kalk.
Mantar kafa yaptı.
ya yıldım ya. Of. Sürünmek için gelmişim dünyaya.
Mantar kafa yaptı.
Sürünüyordu gerçekten.
Sen kimle sabahladın? Ne yaptın Sema?
Ben kimseyle sabahlamadım. Ben mağaza gezdim ama çok düzgün şeyler bulamadım.
Sana dikim kim yapmışlar ya.
Ha?
Dikim.
Aşkım ben e, hayır e, ay bu da kendi bastıracak diye.
Tasarımcı mı buldun kendine? Modacı mı buldun kendine? Ha, söyle söyle tamam hadi dinliyorum.
Sadece elbisem vardı. Elbisemin eteğini kısalttırdım o kadar.
Tamam peki.
İnanmıyorum ya.
<laughs>
Sema bir şey söyleyeceğim. Yalvarırım saçını artık toplatma. Saçlarını bir rahat bırak.
Evet aşkım, artık gerçekten toplatma. Bıktım seni toplu görmekten.
Arkadaşlar ben kaynağım vardı. Kaynak
Parlak yıldızım diye seslen bana, olur mu bir daha?
Ne diye?
Parlak yıldızım, öyle istiyorum.
Olur. Megastar.
Ay seni var ya gerçekten ısıracağım bugün. Zor tutuyorum kendimi.
Aşkım ben de senin popondan ısıracağım. <laughs> Ne oluyor?
Ya Rabbil Alemin, sen sevdiğimin kullarından olmamızı nasip eyle.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe sabah sabah.
Oo, düğün makyajı da yapılmış. Nereye kız, düğüne mi?
Kız gidiyorum nikah. Gel.
Yok aşkım, daha çok erken.
Niye aşkım? Benim nikahım.
Senin nikahınsa gelirim.
Ay. Yemin ederim öpeceğim canım dayanamıyorum. Canım çekti.
Herkes güzel olsun istemiyorum.
Ne iğrenç kokuyor ruj.
Oh ya.
Ne iğrenç kokuyor ruj, koklasana.
Sema kıskandın mı?
Funda gibi kokuyor.
Biz yaptı.
Funda.
Ya şu makarnayı görmek
Dudağımda uçuk konuşacağım.
Mumya Funda.
istemiyorum <laughs> biraz.
Aa, güzel haftalar. Güzel haftalar.
Günaydın. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Yemek mi pişirdiniz burada?
Hayır, Gizem
Tavuk,
Bayağı.
yemek yedi.
mantar, tavuk bir şeyler kokuyor. Kim yedi bunu sabah sabah?
Gizem yedi yine.
Allah'ım. Efendim bir de zayıflayacağım, zayıflayacağım dedi.
Sabah sabah her sabah olduğu gibi.
Canı çıktı, verdi o üç kiloyu. Şimdi getirmiş tekrar yanında.
Hocam gerçekten çok
Nerede?
Bir, sa-
Yiyememişindir sabah sabah.
yok yiyemedim.
bir saat sonra yine yer.
Sabah dokuz kırk.
Yani hayal ettiğim makarna değil bu.
Hocam bir şey soracağım.
Sor.
Nasılsınız bugün?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Ve ben çok iyiyim bugün. Bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika, bugün en, sonra konuşacağız onları da en yüksek puanı galiba sen mi aldın?
Ben.
Evet hocam.
Toplam bir haftanın en yüksek puanı. Kaç?
Aa, rakamı bilmiyorum, çok ayıp.
yüz on yedi miydi?
Ben rakamlara takılmıyorum hocam çok, o yüzden.
O, peki, o zaman ne diyoruz efendim? Bugün diyorum ki o açsın programı. Gel bakalım öne. Haydi.
Yani.
Hangi kameraya, buraya mı?
Evet.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve bizi izleyen o küçücük minnacık çocuklar, sizi çok seviyorum. Stil İkonu programına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bir de Stil İkonu'nu biz bağıralım. Stil İkonu programına hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Canlı olacaksın, canlı biraz. Enerjiyiz bugün.
Hocam sizden işte öğrenmeye çalışıyoruz biraz biraz.
Çok enerjiyiz. Canım benim, canım benim. Nasılsınız efendim? Güzel seyrediyorsunuz bizi. Bizler çok mutluyuz sizin bizi seyretmenizden. Bir bakalım bugünkü kendi başlarına değil mi? Daha giyinmediler ama bugün ne konseptler yapmışlar? Çok merak ediyorum. Şık mısınız? Şık oluyor musunuz?
Evet. Evet, her zaman.
Her zaman.
Her zaman hocam.
Kız şovlar yaptın ettin, niye o düşük puanlar geldi?
Olmaya deneyimli.
Ee, birkaç gün üst üste e, aynı tarz ceket olduğu için.
Söyle bakayım. Burada konuştuğumuz mevzu.
Jürilerde dikkatini çekmişler. Haftada bir özel konseptlerde tabii ki yapabilirsiniz, bunu söylüyoruz. Ama devamlı devamlı oldu mu
Onun için bu hafta full artık böyle arkadaşlarımızla alışveriş yerlerinde karşıla karşılaşa güzel kombinler yapa yapa değişik şeyler denedik.
mutlusunuz değil mi şimdi? Evet. Hep onlar şeydi çünkü. Bu konuda rahatsız oluyorlardı. Ben de hak veriyordum açıkçası.
Ama şu an bitirdik, öyle bir muhabbet yok.
Yap ki yapacaksın, hepsi yapabilirler, hepiniz yapabilirsiniz.
Çok nadir yaparız yaparsak da.
Ne oldu senin takımın? Değil mi? Duramıyor da yerinde bak. Senin takım bayağı açık ara değil mi?
Kazandık yine. Bayağı.
Niye Gizem suratını asmış bugün? Ne var?
Hocam ben bugün
Neyin var?
Mantar kafa yaptı hocam.
bilmiyorum çok.
<laughs>
İki haftadır kötü gidiyorum ondan galiba.
Kıyafetini ben beğenmiştim ama o maske denilen olay çok hataydı ki. Nasıl yürürsün o kapkaranlık? Biri beni yürütecek diyorsun, gene de yürüyemezsin.
Bir düşeyim sakat kalayım diye yaptım herhalde.
Poşet.
O yüzden gitti puanlar değil mi?
<laughs> Yürüyen poşet.
Kıyafetini beğendiklerini düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Yok, beğendiklerini düşünüyorum.
Yani şey, Fashion Week için bence biraz şeydi hocam, sönüktü.
Beğenmediler.
Yani öyle buldular.
Hayır, bir de alakasız
Diye düşünüyorum.
Bir de rugan olması saçmaydı.
geldi bana. Mesela o poşeti Buse taksa şey giymişti ya. Hani böyle rugan bir elbise
Rugan.
Rugan olduğu
giymişti.
<laughs>
için. Ben onunla hayatta yürüyemem.
Hani yine e, iyi olurdu.
Sen nasıl yürüdün onunla?
Yürüyemedi aşkım.
Yürüyemedim ya aşkım işte.
İşte yürüyemedi.
Ben direkt takılır düşer pataküte yani.
Kardeşim onun şeffaf olması lazım eğer bir şey yapıyorsanız, ya da maske dediğinde bildiğimiz maske tak.
Aynen.
Onun üstüne de çok yakışırdı çünkü güzel bir kostümdü o.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Onun o göz bölümü tül mü oluyor normalde? Hakan Bey,
Hakan Bey yaparken
Genelde tül yapıyoruz.
Hakan Bey
öyle yapıyorum.
Genelde tüldür o.
öyle bir şey söyledi.
Tül ama çok, o böyle bir almış böyle uyduruk bir şeyi getirmiş takacağım. Su söyleyemedim de çocuk yürütecek diyor.
Keşke söyleseydiniz hocam.
Yani bence onu hiç takmasaydın çok daha güzel puanlar alırdın.
Evet ya.
Yani neyse oldu bir kere. Şimdi en yüksek puanı kim aldı o gün?
Hep nedense kendimmiş gibi hissediyorum.
Fashion Week'te mi? Sen aldın. Hocam Elif aldı.
Değilsin ama.
Elif mi aldı o gün?
Elif, evet.
Evet, Fashion Week'te sen aldın.
Nasıl yani?
Elif aşkım.
Ha, o siyah
Geldiğimden beri her hafta
Elif
kıyafeti aldı.
birinci.
aldı.
Elif geçiyor seni.
Sana ders.
Ay almadım, Ay aldı en yüksek puanı.
Neyse bir kere de Elif'e isteyerek dedim ki
Elif aldı. Evet, iki tane on
Yalnız çocuklar farkında mısınız?
olsun.
Fashion Week'te.
Evet.
Funda farkında mısın? Elif aldı başını gidiyor.
Gidiyor evet.
Evet. Çünkü artık kendi istediği gibi hani böyle değişik bir
Tabii.
Keşke sen de istesen.
şeyler denemeden. Kendi sen oradan atlama, ben Elif'le konuşuyorum.
Sanırım artık Elif e, kafasındaki yarattığı kombini kendine de uyarlayabiliyor.
Evet.
Hani belki koşullar bir şeyler eksik kalıyordu ama artık ona da yetebiliyor gibi bir şey oldu sanırım.
Kendi tarzını yansıtıyor.
Bak ne, ne, ne biliyor musunuz?
Hocam şöyle bir şey.
Dinliyor.
Evet.
Dinliyor. Her şeyi dinliyor. Böyle alıyor, benim söylediklerimi alıyor tüyo olarak, jürinin söylediklerini alıyor ve onu uygulamaya çalışıyor.
Evet.
Daha da ilerleyecek.
Ama hocacığım siz çok çok daha şıksınız. Nasıl yapacağız bugün gene?
Bunu hep Gizem söylerdi.
Hocam her zaman şık.
Bugün sen mi söyledin?
Evet, Gizem bugün rahatsız, adapte olamadı.
Canım benim, niye rahatsız?
Evet ya, ben niye bugün böyleyim? Çok sakin hissettim
Hocam
Evet.
kendimi.
söyledim ya.
Sema suratsız olurdu hep.
Bir
Bugün Sema
O
duygusuzum.
iyi.
hala
Bir şey göremiyorum benim.
Aslan'ı
Evet, evine hırsız girmiş hocam.
Ah canım benim. Bir şey olmamış değil mi?
Yok hocam.
Hocam benim
Kendi evde mi kendi girmiş?
Yok.
Ha, tamam.
O yokken girmiş.
Ay,
Hala böyle
Hocam benim yüzümde bir değişiklik var.
geçmiş olsun.
Fark ettiniz mi?
Yüzünde mi?
Evet.
Ne?
Cadılık akıyor.
<laughs> Bir gözümde var, bir gözümde yok. Sizce takmalı mıyım, takmamalı mıyım?
Allah seni ne yapsın. Ha, tak.
Takayım
Tak. Ama kıyafetin ne bakalım nasıl olacak? Bir giyeceğin.
Daha yabancı bir vibe veriyor yurt dışındakiler.
Bu arada Uğurkan Hocam ayakkabılarınıza da bayıldım. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Az önce laf karıştı.
Teşekkür ederim.
Her gün çok değişik ayakkabılar giyiyorsunuz.
Ya bizim aksesuarımız ayakkabı çocuklar ya.
Hepsi birbirinden güzel yani, bayıldım.
Teşekkür ediyorum.
Dost başa düşman ayağı, valla düşman değilim ama sabahtan beri bakıyorum.
Bak, Edin, senin ayakkabıların hep konuşuluyor. Teşekkür ediyorum.
Edin Bey'den bize de sanki böyle bir hediye.
Edin Bey!
Daha kadına başlamadı, başlıyor. Kadına da başlıyor.
Olay ayakkabılardan ben.
Kadın Genelde İtalya'ya gönderiyor, ihracat yapıyor da.
Keşke yani kadın yaparsanız muhakkak.
Başlayacak, başlıyor. Başlıyor. İnşallah alacağız.
Bir on tane ilk etapta.
Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Bak iddialı istiyorum. Allah aşkına iddialı istiyorum bugün sizi ya.
Tamam hocam. Tamam.
Saçınızla, makyajınızla.
Ben fazla iddialıyım galiba bugün.
Sen son zamanlarda hep iddialısın zaten.
Geldiğinden beri.
Ha?
Aslan Hanım'ın hiç sevmediği bir şey yapıyorum.
Büşra'nız gitti. Değil mi? Seviyordunuz Büşra'yı.
Yani.
Aa, hocam bayılıyorduk Büşra'ya hepimiz.
Ay ölüyordu Büşra'ya.
Anlatsana
Ger-
Ya yeni gelen yarışmacıyı...
olayı.
Gerçek mi söylüyor, şaka mı söylüyor
Olayı anlatsana Büşra.
Hocam bu arada artık yeni gelen yarışmacıyı merak edemiyoruz çünkü herkes geldiği
anlamıyorum.
Evet.
gibi gidiyor yani.
Ben
Ne yapıyorsanız, ne
Dayanamıyor bizim çenemiz.
ben gitmiyorum.
yapıyorsanız. Bak gitmedi kaldı.
Ben gitmiyorum. Ben
Aşkım sen
Hocam
buradayım.
ilksin.
sabah ay büyülerden falan bahsediyordu. Kara büyü yaptırdı herhalde gelenler gitsin diye.
Büyü yapsam ilk sana yapar.
Aa.
Aşkım bana yapmazsın sen.
Fakat öyle biri geliyor ki.
Hocam hep öyle diyor.
Hocam gerçekten öyle deyip deyip
Yo, ona dedim, ona dedim.
Hakkını veren tek insan Buse'ydi.
Ona dedim, Yıldırım dedim, Yıldırım oldu.
ilk hafta yıldırım oldum, sonra gittim.
Şimdiki çok enteresan.